Körsen Diplomanın Hükmü Yok. Yazan ve seslendiren Mürşide Vural. mürsidevural@ttmail.com. Körlük nedir? Ayrımcılık nasıl olur? İnsan nasıl dışlanır? İnsanın emekleri niçin görmezden gelinir? Kör olmak neden istenilmez? Bu ve incitici birçok sorunun cevabını ve anlamını çalışmaya başlayınca, daha doğrusu çalıştırılmamaya başlayınca anladım veya fark etmeye başladım. Doğuştan görme engelliyim. Ailemde, okulumda hep yalnızdım. Ta ki üniversiteye gidene kadar hiç görme engelli arkadaşım, hatta tanıdığım bile olmamıştı. Körlüğü birçok kişi gibi filmlerden biliyordum. Tabii ki hayatımda bir türlü anlayamadığım bir takım terslikler olduğunu fark ediyordum. Ama onların hepsinin büyüyünce geçeceğini düşünüyordum. Bir büyüseydim, bir işe başlasaydım o zaman bunların hiçbiri kalmayacaktı. Sebebini bilmiyordum ama böyle düşünüyordum işte. Ailemden, öğretmenlerimden ve tüm masal ve atasözleri gibi öğretilerden çalışan kazanır, emek harcayan kıymetli olur gibi şeylerle beslendiğim için ben de çalıştığım ve emek harcadığım için kendimi değerli hissediyordum. Üniversiteden mezun olmamıza yakın öğretmen atamaları merkezi bir sınavla yapılmaya başlanmıştı. Arkadaşlarımın çoğu gergindi. Ya sınavı geçemezsek ve atanamazsak kaygısını yaşıyorlardı. Neredeyse o konuda bir tek ben çok rahattım. Ve onlara ne olacak canım atanamazsak bir dershaneye girer çalışır ya da sözleşmeli öğretmenliğe başvururuz gibi telkinlerle onları rahatlatmaya çalışıyordum. Mezun olduktan sonra korkulan başa geldi ve birçoğumuz atanamadık. Ben B planımı devreye sokmuştum. Dershanelere ve ilçe milli eğitim müdürlüklerine başvurulara başlamıştım. O kaygı duyan arkadaşlarımın birçoğunun birer ikişer dershanelerde öğretmenlik yapmaya başladıklarının haberlerini alıyordum. Fakat nedense o kararlı, o özgüvenli ben hala bir yere yerleşememiştim. Evet, artık anlamaya başlıyordum. Ters giden bir şeyler var. Aynı diplomaya sahip olduğum kişilerle aynı olanakları bulamadığım anda, körlük kavramının tüm vasıfların önüne geçen, her şeyi gölgeleyen bir kavram olduğunu fark etmeye başladım. Ne yazık ki B planı da işe yaramadı. O zaman öğretmenlik dışında başka kulvarlarda şansımı denemeliydim. Neyse ki o dönemlerde engelli istihdamı projeleri furyası vardı. Ben de o furya ile özel bir sektörde işe başladım. Böylece dünyanın kaç bucak olduğunu gördüğüm ve anamdan emdiğim sütün burnumdan fitil fitil gelmeye başladığı süreçte böylece başlamış oldu. Neden mi? O proje engelli istihdamına yönelik bir projeydi. Şirket için belki de tek amaç açık olan engelli kontenjanını kapatmaktı.
Böyle bir duruma ne yöneticiler ne de diğer personel alışkın ve hazır değildi. Benim için ise o proje iş yaşantısına katılmak için bir araçtı. Maalesef ki önceki deneyimlerimden anladığım kadarıyla bireysel çabamla herhangi olumlu bir sonuç alamamış olmamdı. Benim için iş yaşantısı para kazanma dışında sosyalleşmek için önemli bir ortamdı. İş hayatında kendimi ailemde ve öğrencilikte olduğu gibi diğer insanlarla eşit bir yerde görüyordum. Eğer mesele çalışmak ve üretmekse, bu da temel anlamda zihinsel bir faaliyetse, görme, duyma ve benzeri bu işlerin yapımında sadece bir araçsa ve ben de o aracın çözümünü başka yöntemlerle bulduysam daha ne olabilirdi ki? İşte ben bu noktada yanılmışım. Benim yaşantılarımla vardığım bu sonuca başkalarının ikna olması o kadar kolay olmuyormuş. Çalıştığım iş yerinde iki ayrı bölümde görev aldım. Her ikisinde de yöntemler ayrı olsa da temel anlayış aynıydı. Çalışmasam da olur, eğer çalışmayı çok istiyorsam da bana riski sıfır olan bir iş verilmeliydi. Demek ki yöneticiler açısından bakış böyleydi. O zaman iş yine bana düşüyordu. Onları böyle olmaması gerektiğine ikna etmem gerekiyordu. Bunun için ilk yöntemim yüz yüze iletişimle kendimi tanıtmak, çözümlerimden bahsetmek, deneyimlerimi paylaşmak oldu. Bunun yetersiz olduğunu biliyordum. Bunun için ufak tefek demeden söylediklerimi somutlaştırmak için orada yapılan işlere dahil olmaya çalışıyordum. Öyle zamanlar yaşadım ki ben karşısında konuşurken başka işlerle meşgul olarak konuşmalarımı dinlemeyen, beni yok sayan müdürlerim oldu. Yöneticilerimle ilişkileri mücadele yönünde ilerlerken arkadaşlarımla iyi ilişkiler kurmaya özen gösterdim. Onlardan yapılan işlerin neler olduğunu kimi zaman onları izleyerek, kimi zaman onlara sorular sorarak öğrenmiş oldum. Bu süreç içerisinde yapabileceğim işleri tespit ederek kendim için en doğru olanları yapmaya başladım. İlk zamanlarda kimsenin yapmak istemediği işleri yaparak o ortamda yer edinmeyi sağladım. İyi ki de öyle davranmışım. Çünkü bu sayede benim anlatmaya çalıştığım ve onların kulak tıkadığı birçok şeyi arkadaşlarımdan duymaya başladıkları zaman yavaş yavaş benim yapabildiğimi anlamaya başladılar. Yeri geldiğinde resmi yazışmalarla da kendimi ifade etmekten geri durmadım. Bugün geldiğim nokta ise yıllardır gelmeye uğraştığım yer. Yok yok, yanlış anlamayın, öyle yöneticilik makamı falan değil. Aslında işe yeni başlayan birinin en fazla 2 yılda gelebileceği bir konumdayım. Normal zamanlı çalışma düzeni, rahat oturabileceğim bir masa sandalye, en önemlisi belli bir zaman diliminde bitirmem gereken bir iş, yapılmadığı zaman hesabı sorulan, yapıldığı zaman kişi mağduriyetini önleyen, ilgili soru geldiğinde mürşide yapar denilen bir işe sahip olmamdır. Dediğim gibi henüz başlangıç hedefime yeni ulaşmış durumdayım. Rutin kariyer gelişimi için pek umutlu değilim. Yani emekli olmadan mevcut durumumda bir gelişme olur mu onu pek kestiremiyorum. Ancak kısacası 8 yıldır çalıştığım şirketimde son 2 yıldır mutlulukla çalışıyorum.